Beni dünyaya çağırma, ona geldim fena gördüm. Demâ gaflet hicab oldu ve nur-u Hak nihân gördüm. Bütün eşyâ-i mevcudat birer fani muzır gördüm. Vücud desen onu giydim, ah Ademdi çok bela gördüm. Hayat desen onu tattım, azab ender azab gördüm. Akıl ayn-ı ikàb oldu, bekayı bir bela gördüm. Ömür ayn-ı hevâ oldu, kemal ayn-ı hebâ gördüm. Amel ayn-ı riyâ oldu, emel ayn-ı elem gördüm. Visal nefsi zeval oldu, devayı aynı dağ gördüm. Bu envar zulümat oldu, bu ahbabı yetim gördüm. Bu saftlar nâ-i mevt oldu, bu ahyayı mevat gördüm. Ulûm evhama kalboldu, hikemde bin sekam gördüm. Lezzet aynı elem oldu, vücutta bin adem gördüm. Habib desen onu buldum, ah firakta çok elem gördüm. Demâ gaflet zeval buldu ve nur-u Hak ayan gördüm. Vücut bürhan-ı zat oldu, hayat mirat-ı haktır gör. Akıl miftahı kenz oldu, fena bab-ı bekadır gör. Kemalin lem'ası söndü, fakat şems-i cemal var gör. Zeval aynı visal oldu, elem aynı lezzettir gör. Ömür nefsi amel oldu, ebed aynı ömürdür gör. Zalam zarf-ı ziya oldu, bu mevtte hak hayat var gör. Bütün eşya enis oldu, bütün asvat zikirdir gör. Bütün zerrat-ı mevcudat birer zakir müsebbih gör. Fakrı kenz-i gına buldum, aczde tam kuvvet var gör. Eğer Allah'ı buldunsa bütün eşya senindir gör. Eğer maliki mülke memluk isen onun mülkü senindir gör. Eğer hodbin ve kendi nefsine malik isen bila addin beladır gör. Bila haddin azaptır tat, bela gayet ağırdır gör. Eğer hakiki abdi hudabin isen hudutsuz bir safadır gör. Hesapsız bir sevap var tat, nihayetsiz saadet gör.